Nerede yarışacağız?
Gel gel.
Evden çok uzaklaştık. Annem merak eder.
Etmesin. Derin poğaça yiyelim ablacığım, ne dersin ha? Hadi. Değil mi ablacığım?
Ne yapıyorsun? Bırak beni! Ne yapıyorsun?
Bak burada ne var?
Ne yapıyorsun? Çıkart beni ya! Kader abla! Aç kapıyı! İmdat! Kader abla! Aç kapıyı!
Nasılmışın çuvallarının arasında olmak?
Aç kapıyı!
Ha?